Ne yapıyorsun Carl?
Sofra bezini silkeliyorum.
Avradının tavasında çift yumurta omlet yaptım. Salona sirkelediğinin farkındasın değil mi?
Bence artık kırıntılarımı yeme zamanın geldi.
Bence seni becerme zamanım geldi.
Bak şimdi sana ne yapacağım. Bö, korktun mu?
Vay canına, çok korktum geri zekalı.
Pekala, buna ne diyeceksin? He?
Ha? Carl? Böyle şeylerden korktuğumu biliyorsun ahbap. Carl! Bak bir ufak saldım, başardın, çık artık. Ulan sakın bu tri harfli olmasın. Ayaklar da tersti sanki. Ha, Jesus Christ! Kutsal suyum nerede, ne olur becermeyin beni. Tanrım, hemen ölü taklidi yapmalıyım. Lan o ayıyı görünce miydi yoksa? Neyse, ikisi de üç harfli. Ha? Lan Diego sen miydin şerefsiz? Niye haber vermiyorsun?
<laughs> Nasıl, küçük şakamı beğendin mi?
Çok beğendim avradını Dabbe'de figür olarak oynattım. Böyle ölmem oğlum ben, füze alsaydın keşke. Artık senin bölüm sonu canavarın benim Carl. Bunun intikamını alacağım.